Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, bu videomuzda arkadaşlar önemli bilgilerden bahsedeceğim. Yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle hızlıca yayınımızı bir beğenelim. Evet, hızlıca beğenelim arkadaşlar. Bütün arkadaşlarımıza bildirim gitsin. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu uygulamayı akşam ile yatsı namazı arasında yapacaksınız arkadaşlar. Çok önemli. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, yayında olanlar bir beğeni versin şöyle. Bildirim gitsin bütün kardeşlerimize. Şimdi arkadaşlar bir uygulama var. Akşam namazını kıldıktan sonra iki rekat namaz kılıyorsunuz. Nafile namaz veya şifa niyetine de kılabilirsiniz bu namazı. İki rekat nafile namazını kıldınız arkadaşlar. Namazdan sonra bir bardak suya yedi ayetel kürsi, yedi Fatiha, üç İhlas, yedi Felak, yedi Nas okuyorsunuz. Ve Allah'ın izniyle üzerinizde ne varsa kötü anlamda hepsi kayboluyor, uzaklaşıyor. Denenmiş bir uygulama. Bunu birçok kimse paylaşmış. Ben de paylaşmak istedim bu şekilde uygulamalı olarak. Şimdi farz edin ki akşam namazı kıldık, evimizdeyiz. Akşam namazını kıldıktan sonra iki rekat şifa niyetine nafile namaza diye niyet edebilirsiniz. Veya normal iki rekat Allah rızası için iki rekat namaz kılmaya diye niyet edebilirsiniz arkadaşlar. Bir bardak suyunuzu hazırlayın. Bu arada su hazır olsun şimdi. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz.
Evet, suyumuz hazır olsun. <clears throat> Şimdi okumalara başlayacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kürsiyyuhu's semâvâti vel ard ve la ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallahul azîm. Ayetel Kürsi'yi yedi kere. Sonra Fatiha suresi okuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Fatiha'yı da yedi kere okuyoruz arkadaşlar. Sonra üç İhlas ya da on bir İhlas. Burada üç de okuyabilirsiniz, on bir İhlas da okuyabilirsiniz. on bir adet okursanız daha etkili olur tabii ki de. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Sadakallahul azim. Üç kere okudum. İsteyenler on bir kere de okuyabilir. Sonra Felak suresi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerrin neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbin nâsi melikin nâsi ilahin nâs min şerril vesvasil hannâs.
Ellezî yuvesvisu fî sudurin nâsi minel cinneti ven nâs. Sadakallahul azim. Evet, Felak ve Nas suresini de arkadaşlar yedi kere okuyorsunuz. Sonra suya üflüyorsunuz. Şimdi bu okuduğunuz sureleri birer kere okuduk. Olsun, suya üfleyin yine. O suyu için şifa niyetine. Akşam namazında inşallah bunu yedi Ayetel Kürsi, yedi Fatiha, üç veya on bir İhlas, yedi Felak, yedi Nas olarak okuyorsunuz bir bardak suya. Yani bir on beş yirmi dakikanızı alır. Ondan sonra suya üf diyorsunuz arkadaşlar ve o suyu içiyorsunuz. İnşallah üzerinizde ne kadar negatif enerji, kötü dalgalar, şimdi söylemeyeyim, tam isim vermeyeyim. Yani biliyorsunuz insanoğluna neler neler yapılıyor. Ne hain planlar, ne hain tuzaklar var. Bütün bunların hepsinden kurtulmak için arkadaşlar bunu mutlaka yapın. Ha, bir de şu var. Bir kere yaptınız, bir etkisi olmadı. Sakın şöyle düşünmeyin. Ya ben yaptım olmadı. Bir daha da yapmam. Böyle düşünmeyin. İkinci defa tekrar deneyin. Üçüncü defa tekrar deneyin. Bir şekilde mutlaka tesiri olacaktır yani. Şimdi bu okuduğumuz suyu içelim arkadaşlar. Suyun tadı gerçekten çok güzel bir şekilde değişmiş. Evet arkadaşlar, şu an yayında elli bir kişiyiz. otuz dört beğeni var. Hızlıca bir elli, altmış, yetmiş beğeniyi geçelim ki bildirim gitsin bütün kardeşlerimize. Şimdi bu sureleri okuyun. Akşam namazını kıldınız.
fazla geçirmeden tabi akşamı kıldıktan hemen sonra iki rekat şifa niyetine nafile namaz kılın. İki rekat. Sonra bir bardak suya işte başlayın okumaya. Bu videoda anlattığım gibi. Mutlaka onu bu akşam deneyin. Vakti olanlar bu akşam mutlaka denesinler. İnşallah çok faydasını görürsünüz. Rabbim şifa ihsan buyursun bütün herkese. Rabbim cümlemizi bütün kötülüklerden muhafaza eylesin. Düşman şerrinden, kötü niyetli insanların şerrinden cümlemizi muhafaza eylesin. Cümlemize iyilik ve güzellik versin. Bunun için de Rabbena dualarını okuyun çok. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisabe. Bu duaları çok okuyun. Zaten namazlarda da okuyoruz. Namazların dışında da aklınıza geldikçe okuyun arkadaşlar. Bu arada Ramazan-ı Şerif'e bir hafta falan kaldı. Şimdiden Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Ramazan ayında da inşallah güzel yayınlarımız olacak. Ve Ramazan'a yaklaşırken yine önemli birkaç video olacak Ramazan ayı ile ilgili. Ramazan ayının ilk gününde yapmamız gereken bazı şeyler var. Mesela üç Fetih Suresi okursak eğer bütün isteklerimiz, bütün muratlarımız Allah'ın izniyle lütfedilir. Hadis-i şerif var Peygamber Efendimizin. üç Fetih Suresi seslendirmesi yapacağım ayrıca. Hem de bu üç Fetih Suresinin okunmasında ne gibi faydalar var? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.